Hanımım, sen çok yüce gönüllü bir insansın.
Sultan, Allah aşkına ne varsa söyle, ağzında geveleyip durma, işim gücüm var.
Diyorum ki sen hasta insana kıyamazsın. Toprak daha iyileşemedi. Ablasının yanında kalacak zannediyor. Nasıl seviniyor kızı bir görsen.
Yani illa ablası bu eve gelecek diyorsun. And içtin yani değil mi beni ikna etmeye?
Yok öyle değil hanımım. Ben seni bildiğim için söylüyorum. Gönlün el vermez diye. Kız çok yara aldı zaten. Bir de biz kırmasak. Gelsin ablası yardım etsin ne olacak? Görsen böyle belinden falan doğrulamıyor. Yazık yani kıza.
Ay Sultan. Ay ömrümü kuruttun. Dünden beri beynimin etini yiyorsun ayol. Ama ben sana bir türlü anlatamıyorum. Yani şimdi ben bu toprağı eve istemezken ablasına mı kucak açacağım? Bak sana son kez söylüyorum. İstemiyorum. İstemiyorum. Ay evinde otursun canım.
Yusuf Bey öyle demiyor ama. Ablası gelsin yardım etsin diyor.
Kusura bakma ablacığım, geciktim biraz.
Önemli değil abla.
Hadi. Yavaş. Ablacığım sen öne bin.
Yo, ben arkaya bineyim, daha rahat ederim.
Rahat edemezsin ablacığım orada.
Havva doğru söylüyor, öne bin. Ben koltuğu yatırayım, rahat edersin.
Rahat mısın ablacığım?
Pardon.
Önemli değil.
Yavaşın ablacığım.
Geçmiş olsun Toprak Hanım.
Sağ ol Murat.
Murat, sen toprağın eşyalarını al.
Sağ ol abla geldiğin için.
Ne demek ablacığım? Da benim böyle hiç içime sinmiyor ki, daha doğru düzgün yürüyemiyorsun bile sen. Yusuf Bey, Toprak iyileşene kadar bir süreliğine konakta kalsam sizin için bir sakıncası olur mu?
Ne sakıncası Havva? Hatta daha iyi olur.
Sağ olun Yusuf Bey. Çok özlemişim ablamı. Hastaneden sonra ayrılmak çok zor gelecekti.
Rica ederim Toprak.
Hadi bakalım.
Oğlum. Aa, Rüzgar nerede?
Pınar'la gezmeye çıktılar. Gelirler birazdan.
Hay Allah. Hava da çok soğuk. Keşke kalın giydirseydi.
Merak etme sen. Sana mahcup olmayayım diye herkes rüzgarın üstüne titriyor.
Estağfurullah. O yüzden söylememiştim.
Toprak, gel otur şöyle. Ben seni iyi tanıyorum artık. Rüzgar içeri girecek, kendini unutacaksın yine. Tamam, böyle yapmayı sevdiğini biliyorum. Ama kendine iyi bak. Bak ablam burada. Teyzenle kızlar da aşağıda. Bir şey olduğu zaman yardım iste. Önce sen iyi olacaksın. Hem kendin için hem de Rüzgar için. Anlaştık mı?
Peki Yusuf Bey.
Hem doktoru duydun. Hemen iyileşmek istiyorsan bol bol dinleneceksin. Tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa da bizzat bana söyleyebilirsin.
Merak etmeyin Yusuf Bey. Ben hep onun yanındayım.
Hı hı.
Heh.
Aa, geldiniz mi siz?
Oğlum. Canım.
Bak şimdi. Az önce ne konuştum ben seninle?
Ama ben çok özlemişim Rüzgar'ı. Ne yapayım?
İyi de ablacığım otur öyle hasret gider.
Canım. Gezmelere mi gittin sen?
Bak sen yaramaza ya. Sabahtan beri yaygarayı koparan o değildi sanki. Toprağı görünce nasıl da sustu.
Oğlum çok acıkmış. Bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz?
Tamam. Ben yine uğrarım.
Ben de bir teyzeme bakayım, yiyecek bir şeyler hazırlasın. Sen ilgilenir misin bir şey olursa Pınar? Of! Kuzu. Kuzu. Giydirelim mi seni? Hı? Toprak uzun kollu body mi olsun, kısa kollu mu ablacığım?
Abla uzun kolluyu giydirsene. Hava çok soğuk, üşümesin. Cemile, gelsene içeri.
Bunları Münevver Hanım gönderdi. Nişan fotoğraflarıymış. Siz de varmışsınız burada. İstediğinizi alabilir misiniz?
Bakayım. Aa. Ablacığım bak. Bizim birlikte olduğumuz fotoğraf ne kadar güzel. Cemile alalım biz bunu. Bak burada da teksin. Cemile biz bunu alalım.
Tamam, siz bakın işte. Burada kalsın. Almadıklarınız olursa bana verin. Münevver Hanım'a geri vereceğim.
Bak bu da Yusuf Bey'le sen dans ederken. Çok güzel çıkmışsınız değil mi? Alalım mı bunu, ister misin?
Yo. Gerek yok. Ne yapacağım ki?
Emin misin?
Eminim tabii ki.
O zaman bunları alalım, geri kalanlarını Cemile'ye veririz.
Ablacığım hadi giydirelim, üşütmesin.